Süt koyuyor onun için geliyor. Kabı var. Gel gelin gel. Sabah yedide çıkıyorlar dışarı. Akşama da yaylıyorlar. Ben gel kendi turuklarına gelmiyor. Nereye gidin? Nereye? Başta. Süte ne bileyim nereye geliyor? Gel. Vay bana bak bana var ediyor. Gel gel hadi. Şekerim. Bunlarla böyle uğraşıyor. Bak hala yimliği bitirdiler. Girin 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 hadi. Şu dişi duracak da bunu bizim şu satacak. Dedim ne bileyim. Alan olursa. Alan olursa. Akşam da bak sağyın ya. Zaten akşam az çıkıyor. Bunlar güzel. Şimdi sağınca bu salıvereceğim. Bu emiye. Buzoyu ayırmadım daha. O üç ay oldu mu ne bileyim, şu öteki daha küçük. Dişi o. Ben bu süt koyuyorum onun için geliyor. Kabı var. Aa, süt her akşam süt koyuyor onun için geliyor. Kabına bize süt koyuyor. Vallahi çırık doyurdu. Bir yanı kara ne bileyim bir zoba karasına mı girdi nereye girdiyse. İki günde bir geliyor. Kabına koyayım belki bizim süt. Gel. Gel gel. Gel. Kabı var bak hele burada. Dur. Hadi iç. Vay aç koymuyorum hiçbir yerim. Ötekilere de veriyordu. Hı. Ayıracağım, bağlayacağım öyle. Gideceğim. Ayıracağım.
Elik elik. Dağlardaki elikler, eliklere benziyor. Dur kızım dur. He? <laughs> Elik. İşte işi kaçırıyorum. Biraz yemsin o. Aha şuraya oturalım biraz. Hiç görünmüyor hala. Ayrı bağlaydı. Sabah dem seviye. Dur. Dikil oraya. Dikil kızım dikil. Dikil kız. Seninle uğraşamam ben. Emdim gitti. Altı ıslak yine. Bize saman verelim. Az samanları. Samanları az. Gel bir saman yiyorlar. Hadi yiyeyim de. Sabahleyin yiyeyim. Şimdi yok. Akşam yok yiyeyim hadi.
Dereotu. Dereotuydu. Dereotun tohumu şey yapmış, tohumlanmış. Alayım kuruyanlarını baksana. Tohumla bir sürü çok para. Onunla kalsın biraz daha.
Soğanla olmadı bu sene. Sulanmayınca olmadı. Şimdi bunun tarlada durmasına bir anlamı yok. Çıkaralım. Sapını keseyim. Kurusun. Ufak ama olsun. Tarlada kalacak diye. Arpacık soğan olmuş. Tohumunu elli lira verdiydim.
Soğuk ya.
Aa, o çuvalda ince var, çuvalda.
Lan dolu soba lan, dolu lan. Nerede lan?
Ben de hazırladım sobanın içini.
Bir oğlum, bir oğlum.
Bu ne ya?
Soğan soğan. Aha bu.
İyi, soğan.
İyi.
Kozguç yani, kozguç. Bu akşam soğuk yok. Dün akşam çok soğuk.
Akşam e, serin oluyor, sabahleyin. Ama gündüz bundan sonra gündüz ısıcı olur. Akşam serin olur.
Kozguç gibi kozguç. Şöyle bütün bütün şöyle yemeğin içine atıvermeli.
Ee, şey vardı, o büyük şişede domates vardı ya.
Hmm.
Kaynattım, küçük şişelere koydum bozulur diye.
Bozulur vallahi.
Küçük şişelere koydum, kapattım.
Yemeği. Biz böyle şey hiç yemiyoruz.
Acı sos.
Bilmem Fatma abla. Baksana. Buzdolabında dışarıda değil bir şey değil.
Yemeğin içine bütün bütün atıverdim. Çok küçük, yazık hani yerinde bitsin desen yeri, soğan yeri oram olacak.
Gelsene sokardı.
Süper, süpersin. Boş ver. Yani seneye kalmasın. Bu sene şimdi yemeğin içine atarın, tatlı hele yeriz hiç olmazsa.
Ha öyle.
Seneyi boş ver.
Bazı insan var ya yemeğe Fatma abla tek bir soğan doğrar. Ben hiç az, az bir soğan doğramam.
Soğanlı lezzetli olur.
Tabii canım az doğramam. Ben iki tanenin öyle bazı insan bir küçük soğan doğrar.
Eyvallah işte öyle. Soğan kallesi.
Etinen he.
Et de o, etine ne? Yazık dedim, şey yapayım da. Soğanın için yemeklerini.
Patatesi de yarın çıkarırsın.
Lirasına olan güven artarken Merkez Bankası rezervlerimiz.
Patates çıkarıyorum, patates. Çıkaralım artık. Daha bunun toprakta durmasına bir anlamı yok. Daha büyümez. Bazıları buruşmuş. Kuraklıktan.